Ben L G S Hocam Form'dan Gökhan Hoca. Bugün dördüncü sınıf ikinci dönem birinci İngilizce yazılı sorularını çözeceğiz. A bölümümüzü okuyarak soru çözümümüze başlayalım. Match the days. Günleri eşleştiriniz. Birinci günümüze bakıyoruz. Tuesday. Tuesday salı günü. Salı gününe A yazıyoruz. B'de yazan günümüze bakıyoruz. Thursday. Thursday perşembe demek. Perşembeye B yazıyoruz. Friday cuma. Cuma'nın karşısına C yazıyoruz. Monday pazartesi, pazartesinin karşısına D yazıyoruz. Ve son olarak Saturday cumartesi, cumartesinin karşısına E yazıyoruz. Son sorumuzu da çözdükten sonra A bölümünü bitiriyoruz. B bölümünün soru kökünü okuyarak soru çözümümüze başlayalım. Write the verbs under the pictures. Resimlerin altına fiilleri yazınız. Birinci resmimize bakıyoruz. Burada çocuğun uyandığını görüyoruz. Uyanmak anlamına gelen wake up. Birinci resmimizin altına wake up yazıyoruz. İkinci resmimize bakıyoruz. Kız çocuğunun dişini fırçaladığını görüyoruz. Diş fırçalamak, brush teeth. Bu boşluğumuza brush teeth yazıyoruz. Bir sonraki görselimizde çocuğun ders çalıştığını görüyoruz. Ödev yapmak, ders çalışmak anlamında do homework. Bir sonraki görselimize bakıyoruz. Çocuğun yüzünü yıkadığını görüyoruz. Yüz yıkama ifadesi wash face. Bir sonraki görselimizde çocuğun alışverişe gittiğini görüyoruz. Go shopping. Bir sonraki görselimizde çocuğun burada öğle yemeği yediğini görüyoruz. Elinde yemek yiyor. Evet, öğle yemeği yeme ifadesi have lunch. Bir sonraki görselimizde kız çocuğunun televizyona baktığını görüyoruz. Televizyon izlemek watch T V. Burada iki çocuğun okula gittiğini görüyoruz. Okula gitmek ifadesi go to school. Burada bulunan erkek çocuğunun kahvaltı yaptığını görüyoruz. Kahvaltı yapmak anlamına gelen have breakfast. Son resmimize baktığımızda çocuğun yatağa gittiğini görüyoruz. Yatağa gitmek ifadesi go to bed. Bu görselimizi de cevapladıktan sonra B bölümünü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüzle devam ediyoruz. C bölümünü okuyarak devam edelim. Fill in the blanks with the right preposition. Boşluklara uygun edatlarla doldurunuz. Birinci görselimize bakıyoruz. Where is the brush? Fırça nerede? Fırçanın kutunun önünde olduğunu görüyoruz. Önünde ifademiz in front of, it is in front of the box yazıyoruz. İkinci görselimize bakıyoruz. Where is the brush? Fırça nerede? Fırçanın kutunun içinde olduğunu görüyoruz. İçinde ifadesi in, it is in the box. Bir sonraki görselimize bakıyoruz. Where is the brush? Fırça nerede? Fırçanın kutunun yakınında olduğunu görüyoruz. Yakınında ifadesi near, it is near the box.
Bir sonraki görselimize baktığımızda where is the brush? Fırça nerede? Fırça kutunun arkasında olduğunu görüyoruz. Arkasında ifademiz behind. It is behind the box. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Where is the brush? Fırça nerede? It is on the box. Kutunun üstünde. Bu bölümün son resmine bakıyoruz. Where is the brush? Fırça nerede? Fırçanın kutunun altında olduğunu görüyoruz. Altında ifadesi under. It is under the box. Kutunun altında. Bu görselimizi de cevapladıktan sonra C bölümünü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüze geçiyoruz. D bölümünün soru kökünü okuyarak soru çözümümüze devam edelim. Write the correct word. Resimlerdeki boşluklara uygun kelimelerle doldurun. Birinci resmimize bakıyoruz. Resmimizde okulu görüyoruz. Okulun bahçesinde çocuklar oynamaktadır. I am a teacher. I work at. Evet, bir öğretmen nerede çalışır? Okulda. İkinci boşluğumuza da school diyoruz. İkinci görselimize bakıyoruz. I am a farmer. Çünkü resmimizde bir çiftçiyi görüyoruz. Daha sonra I work on a farm. Çiftlikte çalışmaktayım. Üçüncü resmimizde doktoru görmekteyiz. I am a doctor. I work at hospital. Hastanede çalışmaktayım. Bir sonraki görselimizde itfaiyeciyi görmekteyiz. Evet, I am a firefighter ya da fireman. Burada fireman var. Birinci boşluğumuza fireman yazıyoruz. I work at, evet, nerede çalışır? Tabii ki itfaiyeci itfaiyede çalışır. İtfaiye ifadesi fire station. Bir sonraki görselimize bakıyoruz. Burada aşçı şefi görüyoruz. I am a chef. Ben bir aşçıyım. I work at a restaurant. Ben bir restoranda çalışmaktayım dememiz gerekiyor. Son görselimize baktığımızda polisi görmekteyiz. I am a policeman. Ben bir polisim. I work at police station. Police station ifadesi karakol. Buraya police station yazmamız gerekiyor. D bölümünde çözümünü yaptıktan sonra bu bölümümüzü bitiriyoruz. Bir sonraki bölümümüzle soru çözümümüze devam ediyoruz. E bölümünün soru kökünü okuyarak soru çözümümüze devam edelim. Fill in the blanks. Boşlukları doldurunuz. Birinci cümlemize bakıyoruz. Boş bırakılmış. B kişisi I am a teacher. Ben öğretmenim. Ne iş yapmaktasın diye sormamız gerekiyor. Bu ifademiz what is your job? Mesleğin nedir? I am a teacher diye cevap vermemiz gerekiyor. Buraya what's your job yazdık. İkinci sorumuza bakıyoruz. B kişisi I am from Germany. Almanya'danım. Nerelisin dememiz gerekiyor. Cevabımız where are you from olması lazım. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. A kişisi boşluk vermiş. B kişisi he is a writer. O yazar. Evet, burada what does he do? O ne yapmaktadır? Çünkü cevabımızda da he dediği için sorumuzda da he ile sormamız lazım. Bu yüzden buraya what does he do yazmamız lazım. Dördüncü cümlemiz he can speak English or French. O İngilizce ve Fransızca konuşabilir. Burada cevabımız she ile cevap verdiği için what can she do? O ne yapabilir? She can speak English and French. İngilizce ve Fransızca konuşabilir. Buraya what can she do yazıyoruz. Son boşluğumuza da cevabımız no, I dislike playing table tennis. Hayır, ben masa tenisi oynamayı sevmiyorum. Burada masa tenisi oynamayı seviyor musun diye sormamız lazım. Bu ifademiz Do you like playing tennis? Yani tenis oynamayı sever misin? Cevabımız da no, I dislike playing table tennis. Hayır, ben masa tenisi oynamayı sevmiyorum. Buraya do you like playing tennis yazıyoruz. Evet, beşinci sorumuzu da cevapladıktan sonra bu bölümümüzü de bitirmiş bulunuyoruz. Son sorumuzu da çözdükten sonra yazılı çözümümüzü tamamladık. dördüncü sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularımız bitmiştir. Yazılıya girecek bütün öğrencilere başarılar dileriz. Yeni videolar için bizi takipte kalınız.